Yapılan ihalemize üç istekli teklif vermiştir. Okuyorum. bir. Esatak Elektrik, iki. Doğa Teknik Isıtma Soğutma, üç. Karen Re- Rehabilitasyon ve Özel Eğitim Enerji Güvenlik. Şimdi sırasıyla teklifleri açıyoruz. Esatak Elektrik, Esatek Elektrik teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz şimdi Esatek'in. Esatek'in Esatek'in teklifi yetmiş iki bin iki yüz Türk Lirası. yetmiş iki bin iki yüz Türk Lirası. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminatı var ve tutarı yeterli. Elektronik olarak sunulmuş. Dolayısıyla uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz. Evet, yeterli bilgiler tablosu açılıyor. Esatek'in yeterli bilgiler tablosunda imza sürükleri var, ticaret sicili bilgiler var, elektronik geçici teminat mektubu var ve yerli malı belgesi var. Mantar bariyer alımı Karaman Ticaret Odası'ndan tarih numarası. Evet, dolayısıyla yeterli bilgiler tablosu var diyoruz Esatek. Şimdi ikinci teklif sahibi Doğa Teknik teklifini açıyoruz. Doğa Teknik'in teklif mektubunu açıyoruz. Evet. Doğa Teknik seksen dokuz bin yedi yüz Türk Lirası teklifi. Teklifine uygun diyoruz. Evet, yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz. Evet, yeterli bilgiler tablosunu açıyoruz. Doğa Teknik'in yeterli bilgiler tablosunda imza sürükleri var, ticaret sicili bilgileri var. Belediyenin veznesine teminat nakit olarak yatırılmış ve tutarı yeterli. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosu da var diyoruz. Şimdi üçüncü teklif sahibinin teklifini açacağız. Karen Rehabilitasyon teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Karen'in teklifi yüz yetmiş üç bin Türk Lirası. yüz yetmiş üç bin Türk Lirası teklifine uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz. Evet. Karen, Karen Rehabilitasyon'un imza beyannamesi var, imza sürükleri var, vekaletname bilgileri var. Ticaret sicili bilgileri var, teminatı ıı, var ve tutar yeterli. Bir de diğer belge olarak MADURS Sistem Distribütör Yetki Belgesi, Doğu ve Güneydoğu Bölge Distribütörü olduğumuza dair üretici firma yetki belgesi sunulmuş. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosu da var diyoruz. Evet, şimdi üç tane teklifi başarılı bir şekilde açtık. Teklifleri okuduk. Şimdi işin yaklaşık maliyetini okuyacağız. İşin yaklaşık maliyeti yüz bin Türk Lirası. yüz bin Türk Lirası. Teşekkür ediyoruz. Kapattık.